Semih Kopuz kanalına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz doktora eğitimi.
Tamam.
Videoya geçmeden önce videoyu beğenirsek ve kanala abone olursak çok mutlu oluruz.
Aynen öyle. Hep söylüyorum. Abone olmak bedava, destek olmak paha biçilemez. O yüzden videolara destek olan, beğenen ve kanalımızın gelişmesine yardımcı olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Ve unutmadan sorduğunuz her soruya anında cevap veriyorum. Bunu da biliyorsunuz zaten. O yüzden tekrardan teşekkürler.
Semih, doktora nedir?
Doktora ölümdür yani. <laughs> Adamı mahveder. <laughs> Saçlarını beyazlatır, kel bırakır. Çok şükür benim saçlar duruyor. E, doktora zor bir süreç. E, şöyle söyleyelim. E, ben en temelden, yani üniversite anlamında eğitimini ön lisansla başlayan bir öğrenci olarak belki istisnayımdır bu konuda, bilmiyorum. Çok azdır herhalde. Ön lisans okudum, lisans okudum. Sonrasında yüksek lisansımı tamamladım. Şimdi doktorayı bitirmek üzereyim yani. Yani çok az kaldı. E, doktora yüksek lisans sonrasında dört sene süren ve doktor unvanı almanızı sağlayan, doktor öğretim üyesi, yani öğretim üyesi aynı zamanda unvanı almasını sağlayan e, güzel bir e, akademik ünvan almanızı sağlayan bir süreç.
Peki doktorayı kimler yapmalı?
Doktorayı kimler yapmalı? Öncelikle akademik anlamda kendini geliştirmek isteyen, ben bu işin sonuna kadar gitmek istiyorum, işte profesör olmak istiyorum gibi bir hedefi olanlar için önerebilirim. Bir de şöyle söyleyeyim, yani bu güzel bir bence e, ünvan diyeyim. Yani doktor olmak, isminin önünde doktor e, ibaresi olması, bir alanda doktor seviyesinde bilgi birikimi olması, uzman anlamı taşıması, bu bence güzel bir şey. Bir de bir emeğin karşılığı aslında. Hayatınızı veriyorsunuz bu noktada ve o alanla ilgili birçok şeye hakimsiniz, birçok şeyi biliyorsunuz ki bununla ilgili birazdan birkaç soruda da geçecek. Doktora yeterlilik sınavı gibi bir süreç de var. Yani artık akademik dünyada çalışan bütün akademisyenlerin gözünde değerli olan, belirli bir saygınlığı olan, belirli bir seviyede e, bilgi birikimi olduğu kabul edilen bir kişi haline geliyorsunuz. Ki bunun için illa doktora yapmaya gerek var mı? Tabii ki yok. Yani çok saygın insanlar var doktora yapmayan ya da bunu farklı olarak algılayan, ama ben e, akademik anlamda ilerleyen e, değerli tüm akademisyenlerin ya da akademisyen adaylarının e, doktora yapması noktasında saygı duyuyorum. Doktora yapan herkese büyük saygı duyuyorum. Sürece başlamayı hayal eden herkese de büyük saygı duyuyorum. Çünkü çok meşakkatli bir süreç ki birazdan anlatacağız.
Peki doktora yapma şartları nedir? Kimler doktora yapabiliyor?
Tabii e, doktora yapma şartları şöyle. Öncelikle bir tezli yüksek lisans e, mezuniyetinizin olması gerekiyor doktora yapmanız için. Ama ek olarak Lisans sonrası doktora gibi bir program da var. Lisanstan doktora deniliyor buna.
İstisnai herhalde.
İstisnai ama o biraz zorlu, yıpratıcı, biraz da farklı bir süreç. Ondan ziyade en çok bilinen ve zaten tercih edilen ve en uygulanan yöntem bir yüksek lisans programından tezli bir şekilde mezun oluyorsunuz. Sonrasında da doktora yapma hakkı kazanıyorsunuz. Bu direkt tabii doktora yapabileceksiniz anlamına gelmiyor.
Sınavına girme hakkı diyelim.
Sınavına girme hakkı kazanıyorsunuz.
Doktora yapma şartları nelerdir?
Tabii bahsedeyim. E, doktora yapmak için öncelikli olarak demin de bahsettiğim üzere ilk etapta bir tezli yüksek lisans mezuniyetinizin olması gerekiyor. ALES puanınızın olması gerekiyor ki bu ALES puanının da minimum yetmiş, altmış beş, altmış o baremlerde olması gerekiyor. Bu bölüm bazlı değişebilir, standart olmadığı için böyle söylüyorum.
Üniversite için değişebilir.
Aynen. Bir Y D S ya da YÖKDİL, bir yani dil puanınızın olması gerekiyor. Bazı bölümlerde bu yetmiş olabilir, doktorada biraz daha yüksek oluyor sınırlamalar ya da altmış olabilir. Ama elli beşin altında ben doktora başvuru puanı görmedim. Varsa da ben görmemişimdir. Yani kesin konuşmuyorum.
Yüksek lisansta yabancı dil sınavı istemeyebiliyor ama doktora da mutlaka isteniyor.
Kesinlikle isteniyor. Yani doktora da isteniyor. Hatta ben yani bu konuda biraz yine şey bakacağım. Bence doktora da doktora başvuru şartlarında dil puanının minimum yetmiş olması lazım. Yani doktoraya elli beş puan alan birinin direkt olarak başvuru hakkı olması ben doğru bulmuyorum. Burada bana kızacaklar olabilir ama doğru bulmuyorum. Çünkü eskiden baksınlar, ülkemizdeki doktora şartlarına da bir bakılsın. Dediğim daha net anlaşılacak. Yani az olsun gerekirse ama öz olsun. Yani gerçekten hakkını verecekler girsin. Bir de e, şartlar gerekliliğiyle ilgili olarak e, demin not ortalaması gerekiyor.
Not ortalaması.
Not ortalaması da yüksek lisans not ortalamanıza bakılıyor. Lisans not ortalamanıza bakılmıyor. Bu bilgiyi de vereyim. Yüksek lisanstaki not ortalamanız neyse doktora başvurunuzda ona bakılıyor.
Doktora ilanı çıktı.
Hı hı.
Puanlar isteniyor. ALES'ten şu puan, işte yabancı dil puanı, not ortalaması vesaire kriterler yazıyor.
Tamam.
Ben o kriterlere uyuyorum.
Tamam.
Gittim doktoraya başvurdum.
Tamam.
Ne oluyor o süreçten sonra?
Tabii şöyle. Aslında yüksek lisans sürecine başlayan benzer bir süreç. Şöyle yine özetleyelim. E, doktora başvuru süreci açıklandı. Üniversitelerin resmi sayfasında gittiniz. Oradaki istenen evrakların hepsini veriyorsunuz. Transkriptinizi isteyecekler, yüksek lisans, işte lisansa kadar bütün bilgilerinizi alıyorlar. Puanlarınızı giriyorsunuz. Sisteme dair bütün istenilen evraklarınızı, belgelerinizi teslim ediyorsunuz. Bazı okullar tezinizin belli başlı noktalarını, bileşenlerini istiyorlar. Bunları bildiriyorsunuz. Bildirdikten sonra kriterlere göre yayınlanan listede mülakata girecek kişiler arasında yer almanız gerekiyor. Genelde doktora da şöyle bir girmek isteyenleri belki üzecek bir gelişmedir bu ama beş kişi genelde alınır. Bir doktora döneminde bir bölüme beş öğrenci alınır. Yani ilk beşe girmeniz gerekiyor. Bu da çok kolay bir şey değil.
Yani zaten o yüzden bu yola girecek insanlar bunu göze almak zorundalar. Ve mülakata da beş kişi alınacaksa bile kırk kişi de çağırabiliyorlar, yirmi de çağırabiliyorlar. Bu değişiyor. Yani bu liste değişebiliyor. Mülakat sıralamasına girmeniz gerekiyor. Mülakata sonrasında giriyorsunuz. Birazdan da ondan bahsedeceğiz zaten.
Peki bu mülakat ve öncesinde sanırım sınav var. Bununla ilgili bilgi verebilir misin?
Tabii yine yüksek lisans sürecine benzer bir süreç var ama burada biraz daha üst seviye oluyor işler. Mülakat sırasına girdiniz. Odaya giriyorsunuz. Mesela ben Kocaeli Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Ee, Kocaeli Üniversitesi'nde giriyorsunuz. Sözlü bir mülakat sınavı var Kocaeli Üniversitesi'nde. Yazılı bir sınav yok. Ama bu sözlü mülakat, e, şimdi tek sınav var, kolay gibi görünüyor gibi gelebilir ama öyle değil arkadaşlar. Yani hani bu sefer çünkü ek kriterleriniz var. Yüksek lisanstayken neydi? Ne çalışacaksın? İşte kimsin, nesin, necisin? Daha böyle basit sorular varken doktorda şunlar sorulmaya başlanıyor. Yayınlarınız neler? Ne kadar yayınınız var? Makale yayınladınız mı? Daha önce çalıştığınız hocalar kimler? Yine aynı şekilde hangi alanda çalışmak istiyorsun? Kendi çalışmalarıyla ilgili belki sorular sorabiliyorlar. Daha hani akademik sorular geliyor bu sefer. Öyle basit sorular gelmiyor. Yoruma dayalı sorular tabii ki var ama hani sana bir düşünürün ya da alanında uzman bir kişinin görüşünü sorup sen bu konuda ne düşünüyorsun diye sorabilirler. Eğer donanım anlamında zaten sıkıntın varsa, kendini çok geliştiremediysen hüsran yaşayacaksın ve daha gaddar akademisyenler. Bu gaddarlık kelimesini kötü olarak düşünmeyin. Bu iyi bir şey. Çünkü arkadaşlar beş kişi alacaklar. Adam beş kişi alacak. Bu beşi de istiyor ki ben öyle adamlar alayım ki ya da işte öyle kadınlar alayım ki alanında iyi olan insanlar olsun. İyi öğrencilerle çalışayım. Çünkü doktora yapacak insan artık yani belli bir seviyeye kendini getirmiştir. O hakkı elde etmek için de savaşıyordur diyeyim. Ki bazı okullarda da son onu söyleyeyim. Sözlü sınavın yanı sıra yazılı sınav da var. Bazı okullarda referans mektupları istenir. Bunu da bilgi olarak vereyim. üç tane mesela referans mektubu istiyor okul. Diyor ki kardeşim diyor işte üç tane profesörden ya da doçent artık neyse işte bana referans mektubu getireceksin. Başvurman için bu şart diyor bende diyor yani mesela. Bu da var. Okula göre değişir ama ben pandemi döneminde girdiğim için biraz da onun da etkisi oldu zannediyorum. Ee, yazılı sınav yoktu bize. Sözlü sınav vardı. Fakat sözlü sınavda e, yani öyle kısa sürede oldu bittilik bir sınav olmuyordu. Gayet uzun uzadıya sizi tanıyorlar, soruyorlar, değerlendiriyorlar. Öyle bir sınavdı.
Peki sınavları geçtik.
Tamam.
Doktoraya başlayacağız.
Mükemmel biz.
Süreç nasıl ilerliyor?
Süreç şöyle ilerliyor. O ilk açıklandığı an kendinizi o listede görmek çok gurur verici bir şey. Bunu bu süreci yaşayan herkes biliyordur. Yani yaşamak isteyen herkese de Allah nasip etsin yani öyle söyleyeyim. Çok güzel bir an oluyor. Çünkü beş kişilik bir yüzlerce kişinin içinden beş kişiye giriyorsun yani. Hani girdin. Girdikten sonra seni bekleyen süreç tıpkı lisans eğitiminde olduğu gibi dört senelik bir süreç var. Yani uzun bir aslında sen yolun içerisine giriyorsun.
Peki zor mu bu süreç?
Zor az kalır. Aşırı zor bir süreç. Yani aşırı zor derken göz korkutmak istemiyorum. Yani Keyifli bir zorluk bence bu. Çünkü bunu bilerek yani bu yükün altına giriyorsun. Sonunda seni güzel bir şey bekliyor yani. Bunu bilmen lazım.
Peki yüksek lisansla kıyaslarsak, yüksek lisans bir zorsa doktora kaç zor?
Şöyle söyleyeyim. Ee, yüksek lisans Türkiye'de Uludağ olsun yüksekliği. Yani doktora Everest'ten biraz daha yüksektir yani. Öyle bir fark var arada.
Anladım.
Yani ben öyle söyleyeyim. Çünkü bunu neden söylüyorum? Birazdan örneklerle anlatırım. Yıpratıcı süreçleri var. Doktora sürecinin ilk senesinde tıpkı yüksek lisansta olduğu gibi normal dersleriniz var ama doktora dersleri yüksek lisans dersleri gibi değil. Yani lisans dersleri gibi hiç değil. Doktora derslerinde sizden konularla ilgili hem sunum yapmanız istenecek, hem makale üretmeniz istenecek, hem alan araştırması yapmanız istenecek, hem ekstra çalışmalar yapmanız istenecek. Bu tabii ben şu anda bunu genelleyemiyorum ama genelde bu minvalde yani sizi boş bırakmamaya yönelik çalışmalar istenecek. Bir dönemde birçok makale üretmeniz istenebilir, proje üretmeniz istenebilir. Belli başlı kriterleri var, onları tamamlamanız istenebilir ve burada bu süreç yorucu, evet, zor, evet ama eğer keyif alıyorsunuz, ben mesela alanını çok seven bir e, akademisyeniyim. Yani hani bu noktada alanını da çok sevdiği, e, sevdiğim için keyifle çalıştım. Bu süreçte beni yorsa da ben keyif aldım. Bir sene derslerle geçiyor. Bu der derslerle geçiyor.
İlk yıl iki dönem derslerle geçiyor.
Derslerle geçen süreçte hem e, danışmanlarınız, işte danışman olacak kişiyi tanıyorsunuz. Kimle çalışabileceğinizi aslında görüyorsunuz. Birçok e, üst seviyede belki de akademisyen tanıma şansınız oluyor. Ki ben çok şanslıyım. Buradan da eğer izleyen olursa Kocaeli'deki değerli hocalarıma da selamlarımı gönderiyorum. Mükemmel insanlar yani gerçekten sağ olsunlar. E, birçok size şey katan e, hoca olduğunu görüyorsunuz. Kitap önerileri daha farklılaşıyor. Siz de artık şu noktaya geliyorsunuz. Yani belli görüşleri sahiplenmeye başlıyorsunuz. Taraf oluyorsunuz. Yani görüş derken siyasi görüş değil tabii ki. Akademik anlamdan bahsediyorum. Düşünürlerin, alandaki e, insanların. İkinci sene e, en bence <laughs> çetrefilli senedir doktorada. Çünkü sizden bir doktora e, yeterlilik sınavı denen bir korkutucu bir süreci tamamlamanız isteniyor.
Ne kadar süre sonra yeterlilik sınavına giriyorsun?
altı ay. Şöyle, onu da hemen anlatayım kısaca. E, dersleri verdik. Başarıyla tamamladık.
İki dönem ders verdin.
Dersleri, dersleri verdik. Diyorlar ki sana, kardeşim diyorlar sana altı ay mühlet.
Altı ay çalış gel.
altı ay çalış gel. Diyorsun ki ne yapacağım ben yani altı ay sonra ne olacak? Şimdi bilmeyen çok var bunu bu arada, çok ilginçtir. Yani doktora yapmak istiyor adam ya da kadın yine aynı şekilde arkadaşlarımız. Doktor yeterlilik sınavını bilmeyen arkadaşlar var yani öyle bir şey olduğunu bilmiyorlar yani. Girince öğreniyorlar falan. Şöyle bir süreç. altı ay sana bir süre veriliyor. Bulunduğun alan ve o alanı da kapsayan, mesela ben sosyal bilimler alanında doktora yapan bir insanım. Sosyal bilimler alanını hatta kapsayan alanın hepsinden sorumlusun.
beş tane jüri üyesi seni yeterli misin diye sınava sokuyor. altı ay sen bu sınava hazırlanıyorsun.
Mülakat mı yoksa yazılı mı sınav?
Mülakatta hızlı da birazdan daha detaylarına gireceğim. altı ay boyunca sen bu sınavlar için hazırlanıyorsun. Sana kimse şunu demiyor. İşte şu kaynaklara çalış, bu kaynaklara çalış değil. Sen diyor çalış, ne yaparsan yap yani. Hani alan senin. Çalış çalış çalış, oku oku oku. O süreçte zaten saçların beyazladığı, <laughs> kelliğin arttığı ya da işte sosyal hayatın bittiği falan bir dönem. Ki ben o dönem gerçekten çok fazla eve kapanmıştım yani. Hani çok fazla kitap okuduğumu düşünüyorum. İngilizce işte kaynaklar okuyorsun, işte notlar çıkartıyorsun, onları dinliyorsun, çalışıyorsun, farklı sistemler geliştiriyorsun. Ben kendime podcast yapıp dinliyordum. Akılda kalıcı olsun diye kendi yöntemim buydu mesela. altı ay hazırlanıyorsun, onun stresi de oluyor üstünde. altı ay sonrasında doktora yeterlilik sınavı geliyor. Doktora yeterlilik sınavındaki süreçte, formatta şöyle işliyor. beş tane jüri üyesi var. Her biri birer tane soru veriyor. Soru veriyor derken sınav için soru hazırlıyor. beş tane sorudan oluşan bir yazılı sınava girmen isteniyor. Yazılı sınava girdiğin zaman da bu beş sorudan genelde format şöyledir. üç tanesini seçip cevaplıyorsun. beşte üçünü cevaplıyorsun. Yani manyaksan beşini cevapla. Süren varsa istiyorsan ben şov yapacağım ha ha falan diyorsan ama gerek yok. Yani beş sorunun üçünü seçiyorsun. Cevaplıyorsun. Bu sınavdan da kalırsan, yazılı sınavda kalırsan bittin. Diyorlar ki altı ay sonra bir daha gel. Ha, o konuya geçeriz birazdan. Eğer yazılı sınavı da geçersen diyorlar ki kardeşim tamam bitti mi sınav? Ha, bitmedi. Gel diyorlar, sözlüğe alıyoruz seni. Bu sefer beş tane karşında muhtemelen çoğu profesör olacak bu hocaların. Oturuyorlar. Tek tek sana soru soruyorlar. Yani bu bir saatte sürebilir, iki saatte sürebilir, yarım saat sürmez. <laughs> Yani bir yaylım ateş oluyor ve alanda ne kadar hakimsin, ne kadar kendini geliştirdin, neleri biliyorsun, ne kadar iyisin bunu ölçüyorlar. Ve beşte üç çoğunluk alman lazım. Doktora bu adam doktora yapabilir diyecekler sana ya da bu kadın doktora yapabilir demeleri için.
Tez aşamasına geçebilir demeleri için.
Evet ve şey çok güzel bir olay. Ben bunu yaşadım, yine tekrar diyeyim, yani yapmak isteyen herkese inşallah nasip olsun o an. O hocalar hani artık bitiyor süreç. Hani oldu bu iş diyorsun yani, tamam artık hani onaylandı. Danışmanın genelde oluyor bu ya da işte jüri başkanı kimse oluyor. Şey diyor. Aramıza hoş geldin diyorlar. Yani artık hani bu süreci bitirdin. Yani en zorlu süreç bence bu arada. Akademik kariyer yapan herkes bunu görecektir. En zorlu süreçlerden biri diyeyim. Daha zorları da var sonrasında doçentlik gibi de oralara girmeyeyim. Ee, doktora yeterliliği bitiren bir öğrenci artık hani bence yolun yüzde seksenini bitirir. Yani hani doktora sürecinden bahsediyorum. Tezi yazmak emin olun daha kolay. Benim için öyleydi yani. Hani tezi yazmak daha kolay işliyor.
Sınavı tamamlıyorsunuz. Diyorlar ki hayırlı uğurlu olsun. El sıkışılıyor, tamamlanıyor. Oradan beşte üç çoğunluğu almanız gerekiyor ama beşte beş yapmıştım ben.
Peki yeterlilik sınavını verememe kaç şansın var?
Heh, ona gelelim. O çok can alıcı ve çok üzücü bir şey. Ee, şöyle düşün. Şimdi yüksek lisans gibi bir süreci geride bırakmışsın. Lisansları falan geçiyorum. Yüksek lisansı bitirmişsin. Doktora derslerini vermişsin. O kadar zor dersler vermişsin. Hani o sınava girme hakkı kazanmışsın. Sınavda olmadı, yapamadın. Yazılıda kaldın mesela. Ya da yazılıyı da geçtin, sözlüde de kalabilirsin ki kalan çok arkadaşlar var biliyorum. Kaldın. Diyorlar ki bir altı ay sonra bir daha gel. Bir hakkın daha var. Yani ehliyet sınavı gibi işte. Bir hakkın daha var. İkincide de geçemezsen sürecin yanıyor. Bu çok acı bir şey. Yani bunu duymadım. Benim bildiğim yok ama kalan illaki vardır. İkincide de kalan vardır. Ben duymadım. Tanıdığım yok. İkincide de kalırsan geçmiş olsun diyorlar. Doktora sürecin tamamen yanıyor ve tekrar en baştan doktoraya girmene, o süreçlerin hepsini baştan yaşaman gerekiyor. Bu da kolay bir şey mi? Psikolojisi nasıl olur insanın? Allah korusun diyorum. Kimse de yaşamasın.
Peki biz doktora yeterliliği geçtik.
Geçtik. Güzel oldu her şey.
Bundan sonra süreç tez yazma aşaması nasıl başlıyor ve nasıl devam ediyor?
Ben burada klasik, klasik hep şey diyorum. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü bitmiyor. Yani şöyle oluyor. E, süreç yine devam ediyor. Zorlu süreçleri yine var. Bu sefer de tez önerisi yazıyorsun. Yani şey diyemiyorsun. Yüksek lisansta şimdi diyordun ya hani ya ben işte şunu yazacağım hocam. Hoca okey derse tamam hani oldu bitti oluyor. Bunda öyle de değil. Şimdi bir tez önerisi yazıyorsun. Rapor yazıyorsun. Bu rapor formatında oluyor. Belki otuz kırk sayfa yazacaksın. Değişebilir. Bir de bunun sunumu var. Bu sefer de üç kişilik bir jüriyle bir e, yine sunum yapıyorsun. Dönem sonunda, yeterliliğin son iki döneminde oluyor bu süreç. Diyorsun ki kardeşim ben bu konuda çalışmayı planlıyorum. Böyle bir e, planım var. O üç jüri üyesini de ikna etmen gerekiyor. Yani
Daha yazmaya geçmek için bile.
tabii tabii yazdığını ya, ya yazdığını yazabilecek misin diye ikna etmen gerekiyor. Üç üye de derse ki ya tamam bu hani bu çocuk bunu yazsın. Biz okey diyoruz yani sorun yok. Tez önerini kabul ettirebilirsen tez yazma hakkı kazanıyorsun. Oldu ya, önerini kabul etmediler. Raporunu düzeltip altı ay sonra yatabilirler seni. Ya da reddedebilirler. Ya da uzatabilirler yani süreci. Onlara kalmış tamamen. Bunu var.
Peki böyle uzatılan var mı?
Var.
Oran nedir tahminen?
Düşüktür. Çok düşüktür. Ama var. Ya orada da şu bak. O sıkıntı şundan çıkıyor. Danışmanla öğrencinin arası sıkıntılıysa biraz orada başka yani inatlaşmaya gitmemesi lazım. O yüzden iki tarafta tolere edecek birbirini.
O zaman burada danışman seçimine girelim istersen.
Çok önemli. Evet. Şimdi danışman çok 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 önemli. Yani yüksek lisansta da önemliydi ama burada daha da önemli. Benim e, çok sevdiğim bir danışmanım var doktora da. Buradan da adını da söyleyeceğim. Profesör Doktor İdil Sayımer hocam. Yani İdil hocam benim o konuda çok iyidir. Yani ben İdil hocama durumumu, işte planlarımı, projemi her anlattığımda eleştiri yaptığında da bana yapıcı eleştiriler yapmıştır. Yani demiştir ki işte Semih şunu şöyle yapabilirsin, bak bunu böyle yapabilirsin. Beni hem desteklemiştir hem de geliştirdi fikrimi. Yani hani geriye götürmedi beni hiçbir zaman. Yani bir şeyi tekrar yap dediyse bile o yaptığım şey ilerletti benim projemi. O çok önemli. Böyle bir danışman E, herkese nasip olsun diyeyim. Tez önerisini de kabul ettirdikten sonra zaten tez artık e, yazma sürecine geçiyorsunuz. Çok iyi bir danışmanınız olması dediğim gibi çok önemli. Sonrasında da bitti mi? Bitmedi. <laughs> Yine bitmedi. Tez izleme komitesi dediğimiz T İ K olarak bilinen bir sürece geçiyorsunuz. üç tane T İ K'ten onay almanız gerekiyor. En az üç T İ K geçiyorsunuz. Sonrasında tez sunumuna hak kazanıyorsunuz. üç T İ K de şöyle oluyor. Her altı ayda bir ya da şöyle söyleyelim, her dönem sonunda diyelim, her eğitim dönemi sonunda diyelim. Yine üç yılın önüne çıkıyorsunuz. O süreçte neler yaptığınızı anlatıyorsunuz tezinizle ilgili. Jüri üyeleri onay verirse evet bu tez ilerliyor, bizim için sorun yoktur dediyse bir tik bitiyor. İkinci tike geçiyorsunuz. İkinci tik bitiyor. Üçüncü tike geçiyorsunuz. Üçüncü tik bitiyor. Tezini artık sen diyorsun hani savunabilirsin. Onaylanıyor bu. Ben iki tiki verdim mesela. İki, ikinci tikimi de verdim. Üçüncü tik ve tez e, sunumum kaldı. Üçüncü tiki de verdikten sonra zaten artık doktora tez sunumu sürecine geçiliyor. Ondan sonra da tezi sunup e, oradaki değerli hocalarımızın katkılarıyla işte destekleriyle beşte üç yine oran olmak kaydıyla verdikten sonra da zaten süreci tamamlıyorsunuz. Doktor oluyorsunuz. Doktor unvanı alıyorsunuz.
Peki doktor olduktan sonra e, akademik kariyer hemen başlıyor mu yoksa gene farklı bir prosedür mü var?
Şöyle, zaten hali hazırda bir yerde çalışıyorsanız bir üniversitede doktor unvanı alıyorsunuz ama atıyorum araştırma görevlisisinizdir. Doktor araştırma görevlisi olarak süreç devam ediyor. Ya da zaten kadronuz hazırdaysa yani geçiş olarak direkt yapacaksanız doktor öğretim üyesi oluyorsunuz. Ona göre bir unvan alıyorsunuz. En kötü şartlarda yani sosyal şeyden bahsedeyim yani hiç üniversitede içerisinde olmuyorsanız bile sosyal hayat artık gündelik hayat ya da kurumsal hayatta artık her yerde o doktor unvanı kullanarak kendinizi o şekilde tanıtabilirsiniz. Öyle anlatabilirsiniz yani.
Peki son olarak genel olarak doktora süreciyle ilgili şunları mutlaka yapın diyeceğin tavsiyeler var mı?
Öncelikle en ufak bir şüpheniz varsa yapmayın. Yani hani ben bunun altından kalkabilir miyim acaba? İşte gözüm korktu, yüksek lisans. Bir kere yüksek lisans zor geldiyse birine kesinlikle bulaşmasın. Asla. Aynı değil yani, çok zor. Yani o, o yorucu bir süreç. Onun dışında e, zaman ayıramayacağını düşünen bir insan varsa yapmasın. Yani bu, nok- bu noktada bir öneri daha şöyle söyleyeyim. Yani evli bir insan doktora yapması zor olabilir. Çünkü yani çocukları falan varsa işte yani sosyal bir hayatı, işte eşine, çocuklarına zaman ayırması gerekiyor. Onun için zor olabilir. Ya da çalışan biri ise çok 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 zor olabilir. Onu söyleyebilirim. Ama en büyük önerime şöyle döneyim. Süreç olumlu, her şey olumlu olan biri için şu öneriyi yapabilirim. Gerek doktoraya yeterlilik sınavı, gerek sonraki saydığım süreçler ne kadar zor ya işte korkutucu görünse de çalışan insana, emek veren insan için çok kolay. Ben bu süreçlerin hepsini rahatlıkla geçtim mesela. Ama çalıştım mı? Yani açık konuşacağım burada. Yani argo tabirle eşek gibi çalıştım. Yani Yeri geldi birçok şeyden fedakarlık yaptım ve çalıştım. Ama çalışarak bir şeyler oluyor. Yani hani şunu duymak paha biçilemez oluyor gerçekten. Çok güzel emek vermişsin, işte çok iyi çalışmışsın, çok iyi hazırlanmışsın. Bunu duymak istiyorsanız çalışacaksınız.
Bir de e, genelde lisansta, belki biraz yüksek lisansta insanlar şunu yapabiliyor. E, amiyane tabiriyle e, hocanıza yedirebiliyorsunuz bazı şeyleri ama doktora sürecinde bu yemeyecektir kesinlikle.
Doktora da yemez. Yemez, yemez. Ya şöyle düşünün yani hani yeterlilik sınavında iki tane hoca dışarıdan geliyor zaten jüriye. Yani seni tanımıyor o hocalar. Yani ve amaçları yani tamam kimse senin kötülüğünü istemez. Oraya kadar gelmişsin.
Ve çok defalar bu sınavlara, bu mülakatlara girmiş kişiler.
Girmişsin. Evet. Ve yani ister istemez orada bir hak geçme geçmeme durumu da olacağı için yani kötüysen seni bırakırlar, acımazlar yani yediremezsin. Yani hani çok temel şey, bir de şöyle bir soru skalası var. Hani sana çok temel şeyleri de soruyorlar. Yani o, bazen onları bilemiyor kimisi mesela. Çok temel şeyleri de soruyor. Çok güncel bir şey de soruyor. Çok zor bir şey de soruyor. Mesela ben yarın bir gün birinin e, tez izleme komitesine girsem ya da işte yeterlilik sınavına girsem kötülüğünü istemem ama şimdiden mesela kafamda sormayı planladığım sorularım var mesela. Yani hani merak ediyorum çünkü o konuda bilgisi var mı ya da ne cevap vereceğini merak ettiğim sorular var. Ki e, şöyle söyleyeyim, hani derleyip toparlayacak olursam doktora gerçekten ömürden ömür götüren, zorlayan, fizyolojik ve psikolojik olarak çok yıpratan bir süreç. Fakat ilerledikçe ya ben galiba bir şey üretiyorum, galiba güzel bir şey yapıyorum hissiyatı da çok keyifli olan bir süreç. Ee, ve sonrasında da bekleyen güzel şeyleri düşündüğümüz zaman da e, güzel hayaller kurduran, güzel şeyler sunan, e, güzel imkanlar sunan ve Türkiye nüfusunun yüzde sıfır sıfır nokta bilmem kaç kısmının yaptığı bir ayrıcalık aslında. Bu güzel bir şey. Yani kendine bir yatırım yapmak, okumayı seven, gelişmeyi seven insanlar için bence güzel bir şey. Düşünen herkes de, hakkını verebileceğini düşünen herkesin de yapmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Onu da belirteyim. Doktora süreci yorucu ve yıpratıcı ama yaptıktan sonra da, ilerledikten sonra da oldukça keyifli bir süreç haline gelebiliyor. Dediğim gibi süreçle ilgili belki yeterlilik sınavı olur, belki dil sınavı olur, belki başka şeyler olur. Sorularınız varsa yazmaktan çekinmeyin, anında cevaplıyorum. Süreç içerisinde yer alan, belki yeterlilik sınavına hazırlanan, belki direkt doktora sürecine hazırlanan herkese de başarılar diliyorum. Umarım sizler için de güzel şeyler olur. Güzel yerlere gelirsiniz. Süreci de başarıyla tamamlarsınız. E, doktora yapan herkese yürekten saygı duyuyorum. Yaptığınız iş çok kıymetli. Asla dışarıda sizin yaptığınız işi küçümseyen ya da yaptığınız şeyi anlayamayan insanların yorumlarınızı, yorumlarını kafaya takmayın. İlerlemeye devam edin. Gelişmek güzeldir. Çalışmak güzeldir. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.